Evrim Alasya, Sibel Taşçıoğlu, Doğukan Güngör, Sıla Türkoğlu'nun yer aldığı Kızılcık Şerbeti dizisinde yeni karakterlerden biri olan Mihri'nin gerçek hayattaki hali görenleri adeta büyüledi. Kızılcık Şerbeti her hafta reyting rekorları kırmaya, cuma akşamlarının yıldızı olmaya devam ediyor. İkinci sezona başlayan dizi gerek başarılı senaryosu gerekse karakterlerin üstün performansıyla rakibi Yalı Çapkını'nı geçmeyi başardı. Kızılcık Şerbeti yeni karakterleriyle birlikte daha da güzel bir hal aldı. Önce Nursema için gelen, daha sonra rotayı Kıvılcım'a çeviren Ertuğrul ve kızı Mihri diziye dahil oldu. Mihri karakterine güzel oyuncu Gizem Yanık hayat veriyor. Dizide başörtülü genç bir kızı canlandırıyor. Haliyle de Mihri yani Gizem Yanık'ın gerçek hayattaki hali de merak edildi. Sosyal medyada gündem olan pozlarıyla Mihri'nin gerçek hayattaki hali işte karşınızda. Onu böyle görmeye hiç alışık değiliz. Adeta başörtülü haliyle aklımıza kazımışız. Evet, Mihri'nin gerçek hayattaki halini nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım. Herkese iyi günler dilerim.